ashabi iken lücum. Yani benim nücum ashabım mi? yıldızlar evet. gibidir. Hangisine uyarsanız yolunuzu evet. bulmuş olursunuz diye. Buna ne diyoruz? Bu ashabi iken hadisi de gene beyhaki de geçen bir rivayettir. Ee, ashabım yıldızlar misalidir. Hangisinin peşinde giderseniz o sizi hidayete erdirir. Ee, bir başka rivayette gökteki yıldızlar misalidir. Hangisine iktida ederseniz o sizi hidayete erdirir tarzındaki rivayettir. Şimdi bu hadis ve bundan sonraki söylediğimiz hadis öncelikle sahabenin hepsinin hata etmez olduğu gibi bir yanlışa bizi götürüyor. Sahabenin hepsi ne yazık ki bütün kaynaklarda sahabe adildir. Sahabe asla hata etmez. Sahabe asla yanılmaz. Oysa ki biz biliyoruz ki Allah Azze ve Sellem zamanında sahabe arasında birçok ihtilaflı konularda birbirinin mal malına e, el koyması veyahut da e, yanlış yapması noktasında buna benzer birçok hatalarını biz rivayetlerde görüyoruz. Evet yani zina yapan da var, içki içen hepsi, de var. Hepsi, Şimdi hepsi. E, bütün bunlar var. Bütün bunlara rağmen, şimdi kalkacaksın, bu şekilde sahabeyi e, en basitinden e, işte bir e, muaviyeye ele alalım. E, i̇ki tarafı ele alalım. On binlerce sahabi karşılıklı olarak birbirlerine yapmış savaşmışlar. Birbirlerini öldürmüşler. Ve Allah için öldürmüşler birbirlerini. Gibi e, olacak şey mi? Şimdi birbirlerini bu manada öldüren bu insanlar, ben bize bir takım rivayetler geliyor. Ben muaviye tarafındaysam mutlaka ona yatkın bir rivayet aktarıyorum. Öbür taraftaysam ona yatkın bir rivayet aktarıyorum. Ve bunlar hadislerde ki sayıyı hiç akla gelmeyecek şekilde abartmıştır, çoğaltmıştır. Hı. Evet.